Bendim evet ama takvime bakarsan tarih değişti. Senin bozup gittiğin günlerden beri güzelim psikolojim hızla gelişti. Of.
Saçım yeterli.
Merhaba.
<laughs> İçinde psikoloji geçen tek şarkı buydu. O yüzden bunu sizle paylaşmayı kendimize görev kabul ettik.
Öncelikle <coughs> eee, çok çok hasta halimle bu gece geldim.
Ege, bazı şeylerin şakası olmaz.
Kusura bakmayın. Yani yürek yemiş gelmiş insanlar var.
Ya içe...
Koronanın bize hepimiz sünnetliyiz, Türkiye'de bir şey olmaz diye düşünenler var. Hepiniz hoş geldiniz. Bu gece <coughs> hiçbir şey olmadan, özellikle yukarıdakiler hapşırırken şey yapsınlar, dikkat olsun.
Ulan orada kimse yok. Allah cezanı vermesin.
Orada yok mu? O zaman korona etkili oldu demek ki.
Evet. Valla öncelikle e, hepinizi yürekten tebrik ediyorum. Yürek yiyip gelmişsiniz. Helal olsun size. Biz bu akşam mal gibi kalırız diye burada düşünüyorduk. Aa, ama e, yine mal gibi kalacağız. Onunla bir sıkıntı yok. Beklentilerinizi boşa çıkarmayacağız. E, ben başta şeyi sormak istiyorum. Bugün markete giden var mı? Elini kaldırabilir. Bir, iki, üç, dört. Ben derken tebrik ediyorum hanımefendi. Öncelikle gerçekten markete gittiğiniz için hiç bugüne kadar bir tebrik almamıştınız. Makarna reyonu sıfır. Kolonya sıfır. Yo, aa, aşk olsun. Bir tek ha, tuvalet. Hayır, tuvalet kağıdında şöyle bir durum var. Yani işte Avustralya'da falan karneye bağlanmış, Madrid'de falan öyle bayağı bir sıkıntı olmuş da bizde o kısımları düşünen çok fazla insan olmuyor. Ben gayet güzel gördüm. Ee, bakteriyel sabun, yani antibakteriyel sabun, onlar aynen dümdüz edilmiş.
Fahir, taharet konusuna girmeden çok güzel sıyrıldın buradan.
<laughs> Evet, çünkü bu, bu akşam konuşacağımız hadesten taharet ve necasetten taharet.
Hakikaten ben de psikoloji konuşacağımız gece.
İki önemli konumuz var.
Evet, e, herhalde tanıyorsunuz Özge'yi. Çok
Merhabalar.
çok kısa oldu onunla başlamamız sohbetlerimize ama hemen arkasından e, sahnede de bir şeyler yapsanıza dediler. Şimdi e, bu aslında bizim için özel bir gece bir taraftan. Çünkü çok özel şeylerimizi paylaşacağız. Şöyle bir durum var. Yani programdayken o kadar rahat olamıyoruz ama sahnedeyken daha rahatız bazı konularda. Ve Özge'ye şimdi dünyanın parası. Yani sahnede yakalamışken bedavaya getireceğiz.
Şimdi içeride kuliste konuşurken e, şimdi Özge'nin <clears throat> seansı dört yüz.
Çat diye söylüyorsun böyle.
Nakitte. Kredi kartı dört yüz elli. <laughs> Şimdi ortalama burada yüz on kişi falan var. Kaba bir hesapla kırk dört bin.
Bu arada nakitte de fatura kesiyor maliyeden birileri olabilir burada, onu da şey yapmayalım.
Yani o orada içiniz lütfen müsterih olsun. Hadi dedim ki bana, bana gelişi yirmi bin falan. Yani bu akşam gerçekten sağlam bir parayı e, gömerek e, buraya geldik.
Bedava buldunuz, istediğiniz kadar sömürün. Hakikaten yani biz onun için sadece bu geceyi gerçekleştirdik. Bundan sonra bu modern sabahların buluşmalarını daha yoğun bir şekilde bu çarşambaları gerçekleştirmek istiyoruz. Bize çünkü çok iyi geliyor gerçekten de. Ee, ve Özge e, sonuçta uzman olarak kendisine danıştık. Psikolojik sorunlarla baş etmenin en güzel yolu alkol almak dedim. O yüzden e, ben görmeyenler varsa barımızın yerini bir kez daha hatırlatmak istiyorum size.
Aa, biz valla hem alkol mikrobu kırar bir taraftan, bir taraftan da hiçbir masraftan kaçınmadığımızı fark etmişsinizdir. Girişte ee, o basmalı şeylere basanınız var mı bilmiyorum yani. Pardon da onun şişesine yetmiş beş lira verdik yani ona e, en azından çıkarken bir basarsanız e, çok memnun kalırız. Şimdi
Özge, sen de bir şeyler söylemek ister misin? Alkol satışını arttıracak bir şeyler.
Evet, aranızda eskaza danışanlarım varsa önce şunu söylemek istiyorum. Burada konuştuğumuz her şey tabii ki şov amaçlı. <laughs> Ve e, mekana bir e, hayrımız da olsun istiyorum. E, içerseniz daha çok eğleniriz. <laughs> Ben de daha rahat ederim. <laughs> O da ayrı bir...
hayır, öyle desene yani insanların bilinçaltının daha rahat bir şekilde ortaya çıkmasını sağlayan faktörlerden biridir alkol.
Evet.
Çok saçma bir hareket yapıyorum şu anda e, karşınızda ama.
E, yo, sorularınızı tabii daha açık sorarsınız öyle olursa.
Alkolün, alkolün bir faydası da personel maaşını ödemede <laughs> faydası olması.
İyi olur yani.
Onu da bilelim. Ee, şimdi hemen bir soralım. Özge'nin takipçileri arasında yoğun bir şekilde psikologlar var. Hiç izleyicilerimiz arasında psikolog var mı bu gece? Var orada.
Yay, merhaba.
Oo, burası da yoğun bir şekilde psikolog.
<laughs>
Yani, hanımefendi neyi reddediyorsunuz?
Hakikaten hiç...
Psikolog değil misiniz? Hep bunu yapıyorlar. Parmakla gösteriyorlar. Psikolog, psikolog, baban kim diye etrafınızda çember olarak.
Yani biz belki gelmişsinizdir, aranızda gelenler de vardır. E, Müjdeyle bu e, cinsellik konusunu sahnede konuştuğumuzda gelenlerin hepsi kadın doğumcuydu. O kadar saçma bir şey ki ortalık doktor dolu. Ama birisi beni bıçaklasa yardıma koşacak kimse yok. Biri gelse beni s**se herkes hazır. En doğru şekilde nasıl müdahale edileceğini biliyor. Yani bu gece de sahnede rezalet çıkıyorsa çok emin ellerdeyiz. Çok rahat bir şekilde devam edeceğiz.
Şimdi programımız biraz interaktif ama öncesinde şey de söyleyeyim. Şimdi Müjdegül'ün lafı geçmişken Müjdegül bize şey demişti. Bunu sahnede de söylediği için rahatlıkla söyleyebiliyorum. Şimdi ortamda seks konuşulduğu zaman dedi, e, insanlar dedi gayri ihtiyari dedi, biraz dedi dedi tahrik olurlar dedi. İşte erkekler, kadınlar dedi.
Öyle dedi, ortamlar olur falan dedi. Biz bayağı bir heveslendik. Geçen program <laughs> programdan bir randıman alamadık, onu söyleyeyim. Ondan sonra Özge ile içeride kuliste konuşurken ne yapacağız falan, yani bu kırk dört bin meselesi falan diye bize hep sürekli önümüze getirdi. yirmi beş bin olur falan filan, öyle fiyat tarifeler konuşuldu. Ortamda dedi psikoloji konuşulunca dedi insanlar dedi tahrik olur dedi. Şimdi siz burada gayri ihtiyari tahrik olursanız sıkıntı yok. Yani o konuda içiniz rahat olsun. Daha önceden deneyimledik. <laughs> Bir bok olmuyor yani, rahat olabilirsiniz.
Rahat rahat devam edebilirsiniz. Şimdi ilişki atölyesi diye bir isim koyduk. Bize çok havalı geldi ama e, zihinlerde başka şeyler uyandırmış. Bana Instagram'dan şey diye soru geldi. Atölyeye malzememizi kendimiz mi getireceğiz? Yoksa malzemeler orada hazır olacak mı? Sonuçta ilişki atölyesi, malzememiz pipiler ve kukular ve umuyorum herkes kendi <laughs> malzemesini kendi getirmiştir yani. Cebinden bir şey çıkarıp masaya koyan birisi olursa koronadan daha ciddi dertlerimiz var demektir. Hepiniz hoş geldiniz. Başlayacağız birazdan. Ee, ama üç üç beş bir şey atın <laughs> isterseniz çünkü Özge'nin en büyük derdi o.
<laughs> Birazdan dediğin ne? Şimdi bir bedava bir alkışla Özge'yi bir gaza getirelim. Bu arada bir Allah'ın kulu da demedi ki kardeşim senin yüzündeki bir şey, bir değişiklik var. Özge'nin ruju. Neydi markası?
Ee, Yves Rocher.
Yves Rocher.
Yves Rocher yolları dar, har, bana bakma benim yarim var.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Dar, bana bakma benim yarim var.
Güzel de bir türküyle girmiş olduk aslında şimdi.
Evet. Şimdi sevgili Özge, bu gecenin programı tamamen sende. Ee, ilk başta ilişki nedir? Nasıl başlar?
Bizim üç tane esprimiz vardı bu gece için hazırladığımız. Onları da yaptık, bitti.
Yaptık. Biz kenara çekiliyoruz artık. Yok.
Ya keşke olsaydı Fahir.
<laughs>
Bu kadar rujum falan da var.
Sen Özge Hanım beni gazı getirme.
Şimdi soralım hemen seyircilerimize. Bir ilişki içinde olanlar kimler seyircilerimiz arasında bu gece?
Ama herkes.
Yani buna evlilik dahil. Yani ilişki deyince böyle mal gibi şey yapmayın.
Evlilik dahil.
Yani resmi veya gayri resmi. Dost hayatı yaşayanlar da gönül rahatlığıyla ellerini kaldırabilirler.
Ya. Lütfen kimse tek taşlarla hava atmasın. Yani el kaldırıp da şöyle parmağını döndürenleri de gördük. Sadece bir iş.
Hayır, aynı anda, e, aynı anda mı?
Şov amaçlı ilişki yaşıyorsanız tabii ki elbette sahnede de yeriniz hazır. Ee, sap olanlar kimler? İyi ya, sapları hep yukarı almışız anladığım kadarıyla.
Vallahi şöyle söyleyeyim. Gerçekten bu Gaga'nın bir lütfu mudur nedir bilmiyorum. Yin ve Yang'ın en güzel uyumu. Yani saplarla saf olmayanların bu kadar güzel harmanlandığı bir kombinasyon dünyada bir ilk. Gerçekten uzmanlar da bunu merak ediyorlar. Sevgili Özge, e, ilişki atölyemize hoş geldiniz.
<laughs> Buyurun Fahir Bey. Hoş bulduk.
Atölyemizde <laughs> herkes kendi e, malzemelerini getirdiğini düşünerek hareket ediyoruz. İlişki nedir? Nasıl başlar? Nerede biter? Nedir? Nereden? Nasıl? What is? Evet. Oradan sen bir başla.
Okay. Evet, ilişki iki insanın romantik anlamda birbirini çekici bulmasıyla başlar. Hı.
Ee, çekici bulmadan kastımız işte memeler güzel falan diye bildiğimiz temel şeyler.
Memeler güzel. Aynen öyle bir şey. Ee, önce
Ya erkekler öyle yapıyor. Şimdi ben kadınlar neye bakıyor? Ya gerçekten kadınlar için tip o kadar önemli olduğuna eminim yani ama bu tipte
Hı.
Şimdi Ege'cim o kadar iddialı konuşma.
fiziksel özellikler,
Yani mesela kadınlar için tip çok önemlidir deyince sanki her tarafta böyle efendime söyleyeyim e, Kıvanç Tatlıtuğ'lar falanlar filanlar yok.
ya ilişki içinde olduğunu gördüğümüz,
Yani içeriye baktığım zaman bakmak istemiyorum. İçim acıyor çünkü. Bu benim gerçekten kanayan bir yaram.
az önce ilişki içinde olduğunu söyleyen adamların da ben şimdi bir tipine baktım, haklısın.
Bak beyefendi orada ceketini çıkarak bana şov yapmaya başladı mesela. Ee, yani e, farklı şeylerden etkilenebiliyoruz değil mi? Ee,
Etkileniriz tabii ki. Öncelikle genetik olarak bizden farklı birilerinden hoşlanıyoruz. Çünkü tip, tip artık o kadar önemli bir şey değil. Ama eski zamanlarda erkeğin geniş omuzlusu, dar kalçalısı <laughs> makbuldü. Kadının da iri memelisi, geniş kalçalısı.
dar kalçanın sebebi nedir? Ben onu merak ediyorum gerçekten, dar kalça.
Ne? Pardon. Bir mikrofonumuz var galiba değil mi? Onu alalım.
Ha bu arada evet bir şey bir şey söyleyeyim.
Yani bol bol şey yapalım.
Ben buradaki arkadaşlarıma o e, kalite e, şey mikrofonumuzu göstermek gibi olmasın. O hazır olsun. Onu e, Çisil Hanım e, şeyi söylediniz. Yok, onun siniriniz bozuldu. Ondan gülüyorsunuz. <laughs> Yoksa başka bir sıkıntı yok. Dar kalçanın nesi makbul sizin gözünüzde? Bir de <laughs> neye?
Nereye sığıyor?
Sığsın diye mi? Herhalde sığacağı yerin neresi olduğunu az çok anladık hep birlikte.
Tabii şimdi geniş kalçalı bir adam olsa gerçekten büyük bir sıkıntı.
Yani koca götlü adam, ulan
Şu anda ben de gerçekten vizyon açtınız bize. Sağ olun. Allah razı olsun.
tatlım bacaklarını aç da ben de araya sığışayım.
<laughs> Evet.
Yani dünya kadar pozisyon var.
E,
Bunlardan bazıları demek ki koca götlü adamlar için icat edilmiş yani. Şimdi düşününce
mesela doggy style dedikleri. Şu anda şu an aklıma geliyor.
bacak omuza ne anlamı var yani? E çünkü araya giremeyince ne yapalım, omuza atalım bari falan diye düşünceler. Evet, herhalde bu geceye başlarken <laughs> aklından geçenler de bunlar da Özge.
Egeciğim <laughs> zaten geniş omuzlar dediğin şey neden kaynaklı? Neden? <laughs> Attığın zaman mesela dar omuzlu bir adam olsa kayar.
Hop!
Sürekli
Zaten terli pezevenk.
Hem koca götlü hem dar omuzlu.
Hiç makbul değil. Hiç makbul değil. Evet. Ee, <laughs> Ay, lütfen.
Şimdi biz Özge ile programımıza başladığımızda gerçekten bizim için karanlık bir bölgede bir yolculuğa çıkmış gibi bir şeydi. Bilmediğimiz bir alanda konuşuyoruz ama konuştukça aslında serbest bir şekilde konuştukça her şeyin cevabı çıkıyor. Mesela bugün dar omuz ve koca götün zararlarını biraz konuşunca hemen ortaya çıkardık yani. Bakalım daha gece boyunca neler ortaya çıkacak.
Evet, lütfen Özge Hanım, sizi dinliyoruz.
Daha kızcağız bir cümle kurdu, evet.
Evet, lütfen. <clears throat>
Evet. Tamam, iyiyim.
Evet, evet, hep beraber.
<chuckles> Eee, bunlar tabii ki doğurganlığın ve kaliteli spermin, eee, göstergeleriydi. Fakat artık, eee, o kadar, eee,
Kalite sperm bulamıyoruz gerçekten. Bugün marketlere gittim. O kalite sperm reyonları bomboş.
yağmalanmış.
Bomboş. İnsanlar yağmalamışlar. Sene iki bin yirmi yani, lütfen. Kalite sperm bulamıyoruz. Evet.
Artık o kadar içgüdüyle hareket etmiyoruz.
Evet.
Sadece genetik çeşitliliğe bakıyoruz. O da böyle işte hoşlandığınız kişi size güzel kokan kişi oluyor. Genellikle güzel kokuyorsa, eee, demek ki genetik bir çeşitlilik beraber yakalayabileceksiniz de.
Güzel kokan dediğinizi biraz açar mısınız? Yani güzel kokmak e, bir ilişkinin başlangıcında önemli anladığım kadarıyla, siz söylediğiniz için söylüyorum.
Önemli şeylerden bir tanesi. Evet.
Sonuçta bir uzman söylüyor yani, ben o konuda şeyim değil. Nedir yani güzel koku nedir?
Güzel kokudan kastınız pahalı parfüm kokusu mu? Mesela yani bu adam bunu kullanıyorsa durumu vardır.
<chuckles> Artık birazcık da öyle şeylere bak.
Şimdi bu pahalı parfüm konusunda e, Fahir'in mesela o kadar pahalı parfümü var ki. Parfümünün pahalılığıyla ben hava atıyorum o kadar yani. Öyle bir şey yani. Benim arkadaşımda da şöyle bir parfüm var falan. Şimdi mesela kadınlar dolma parfümü anladığı anda o ilişkiden randıman bekleme şansımız var mı?
Yok.
Be, be.
<chuckles>
Belli bu adam Dadye'ye gitmiş. <laughs> Tamam.
Eee, güzel kokudan ten kokusunu kastediyorum.
Evet doğru.
Her,
Doğal koku.
Teni, ten, teni sana güzel kokuyorsa.
herhangi dışarıdan bir etki olmadan tenimizin kendi kendine üretmiş olduğu ve ortama o sirayet eden...
Aynen. Evet.
Ya benim bir tane arkadaşım vardı, onu söylemek istiyorum. Böyle e, ayda iki kere duş alma gibi bir şey vardı. Banyo yapma gibi böyle bir şey vardı. Hani biz de bu adamın pisliğinden, o zamanlar Ege ile tanışmıyorum daha, o konuda şeyim yok. Daha katmerlenmemişim. Ee, <laughs> ulan diyorduk yani iki haftada bir niye hani duş alıyorsun yani, niye böyle bir şey? Ee, o kokusunun kadınları cezbettiğini düşünüyordu, e, etkilediğini düşünüyordu.
Çok enteresandır. Garip bir şey söyleyeceğim. Evet yarıyordu. Yani gerçekten başka bir özelliği olduğunu tahmin ediyorum. Yani o <laughs> özelliğinin yanısında. Gerçekten olmaması gereken bir şey. Ama yani bu bahsettiğimiz şey vücudumuzun haso kokusundan bahsediyoruz.
Vallahi bizim eve bundan iki sene önce bir usta geldi. Onda bir vücut kokusu vardı. Yani e, bastığı toprak isyan ediyordu yani. Ve sadece kadınlarda da değil, inanır mısınız? Ayak kokusu belli bir keskinliğe ulaştığında kadın erkek dinlemeden herkes de böyle bir cinsel uyanış gerçekleştiriyor. Yaşamış bir insan olarak biliyorum yani.
Evet, kokusundan eledik bir grup e, insanı. Kalanlar arasından bir takım...
Biraz sessiz olabilir misiniz orada ilişki yaşayan neşeli arkadaşlar?
Okay.
Buyurun Özge Hanım.
Evet, kalanlar arasından bir takım özelliklere bakıyoruz. Bu özellikler ya bizde olan, bizim sevdiğimiz özellikler oluyor, hoşlandığımız kişide, ya da bizde olmadığını düşündüğümüz, daha fazla ihtiyacımız olduğunu düşündüğümüz şeyler varsa onlar oluyor. Mesela ben çok hayran olunan birisi değilsem, çok hayran olunan birini seçme ihtimalim daha yüksek. Ya da keza çok hayranlık duyulan birisiysem yine kendim gibi hayranlık duyulan birini seçme ihtimalim çok yüksek. Ya benzeşmek istiyorum ya da bendeki bir eksikliği tamamlamak istiyorum. Dolayısıyla kalanıyla onu gidiyorum. Bende para yoksa parfümü pahalı olan adamı daha çekici bulma ihtimalim var tabii ki.
Veya doğal kokusu, çemen kokusu olan bir adam. Çünkü pastırmanın kilosu olmuş dünyanın parası yani. Adam çemen kokuyorsa demek ki durumu var.
Önemli bir şey. Onu da buldum. Ondan sonra bir, evet, birbirimizi bir etkilememiz gerekiyor.
Tabii etkileştik yani bir kokudan, bir şeyden veya statüden bilmem neden.
Gene de sosyal olarak da. Aha.
Şimdi çok özel değilse bence e, çok özelse de paylaşalım bunu. Çünkü o zaman başka türlü bir tadı olacak. Bir taraftan bu kameralar sizi ürkütmesin, hiçbir şekilde yayınlanmayacak. Ee, biz kendi zevkimiz için akşam kendimizi seyretmekten hoşlanan insanlarız. O yüzden zaten Fahir ruj sürdü.
Daha dur, bu başlangıç Ege.
Şimdi beyefendi siz hanımefendiyle berabersiniz anladığım kadarıyla. Yoksa lütfen elinizi indirin. Yani evli misiniz? Hemen onu soralım. Bir mikrofonumuz varsa da daha rahat diğer dinleyici misafirlerimize.
Ee, buraya beyefendi, evet.
Ha, beyefendiye verin. Evli misiniz?
Değiliz.
Değilsiniz.
Değilsiniz. Dost hayatı yaşıyorsunuz yani.
Dostlar.
Evet.
Ne kadar zamandır berabersiniz?
Dört ay.
Dört ay.
Hı hı.
Hanımefendiye sorabilir miyiz? Çünkü beyefendilerin bu konuda birazcık e, yanlış aktarımları oluyor diyeyim. Hani nezih bir şekilde. Hanımefendiye sormak istiyorum.
Dört ay mı?
Hanımefendi tam net tarihi söyler misiniz?
İsterseniz baştan soralım. Hanımefendi beraber misiniz beyefendi? Daha baştan yani. Çünkü bir hayal aleminde yaşıyor olabilirsin.
Bu adam bir süredir sizle birlikte olduğunu düşünüyor. O da dört yıl. Yani öyle düşünün. Evet.
Doğru, doğru, doğru. Birlikteyiz ama.
Doğru, çok güzel.
Doğru, birlikte izlediniz.
Dost hayatı.
Siz bir dakika bir şey soracağım. Siz beyefendiden biraz ürküyor musunuz?
Öyle bir şey var yani, bir dominant bir tarafı var beyefendinin. Mikrofonu mesela siz alsanız. Adam elinden bırakmadı ya. Ha.
Bu konuştuklarımızdan yola çıkarak isminizi de alabilir miyim?
Şeyden emin olamadım çünkü. Tülay.
Tülay Hanım.
Tülay Hanım. Beyefendi sizin neydi?
Özgür.
Özgür Bey.
Özgür Bey. Yani Tülay Hanım gerçekten de bahsettiğimiz şeylere benzeyen bir şey miydi sizin aranızdaki ilk çekimi sağlayan? Zıtlık mı var, benzerlik mi var?
Yani birbiriniz...
Ya böyle olsun bu gece. Hakikaten yoksa bir espriler yapalım, şakalar yapalım.
Evet, evet.
Bizim hep yaptığımız şeyler.
Hiç öyle bir şeyimiz yok.
Yani böyle Tülay Hanım'la Özgür Bey'i dinlemek bize daha enteresan geliyor. Zıtlıklar mı var aranızda mesela baktığımızda? Yani normalde beraber gitseniz bu couple terapi beş yüzden başlıyor yani.
Ee, çok var.
Yakalamışken yardırın vallahi. Gerçi dördüncü ayda da evlilik danışmanı bir <laughs> sıkıntının göstergesi.
Dördüncü ay mı, dördüncü yıl mı?
Dördüncü ay.
Ay ay ha. Al. Ulan ben bir saattir bu adam dört yıl diyor, bu kadın dört ay diyor. Dedim ki bu adam manyak herhalde. Çünkü <laughs> zaman mefhumunu kaybetmiş. Bir taraftan da içim diyor ki demek ki yani ona eziyet gibi mi geldi falan. Kafada bin türlü şey kuruyorum yani. Evet, dört aydır berabersiniz. Nasıl başladı? Kokunuzla mı etkilediniz beyefendi siz? Çünkü şu anda bakıyorum size de yani ya durumunuz var ya kokunuz var.
Başka bir şey olamaz.
Hayır, basenler dar desem kalça da dar değil. Yani buradan maşallah Kaideniz'de bütün haşmetiyle dosta güven düşmana korku salıyor.
<laughs> Omuzlar dar, kalça geniş benim. <laughs> Ya ben ilk resmini gördüm, resimden yürüdüm direkt.
Ha
Resmini,
Dedim, evet.
internetten tanıştınız anladığım kadarıyla.
Hayır, değil.
resmini nerede gördünüz?
Ne? <laughs> Let Go'da mı gördünüz resmi?
Hanımefendi nerede gördünüz şeyini?
Ee,
Ee, resmini yani.
Sizin telefonunuzda.
evet, evet. Duygu'nun telefonundan.
Sizin telefonunuzda. Hanımefendinin de bu Ankara'nın amatör pezevenklerinden olduğunu <laughs> anlamış olduk. Siz, na, siz, siz beyefendinin yakın arkadaşısınız anladığım kadarıyla.
Evet.
Bak elime yeni düştü falan. Hanımefendinin iyi arkadaşı mısınız? İyi arkadaşısınız.
Sonradan son iki aydır iyi arkadaşız.
Aslında bir hafta onu konuşalım. Bu gecenin şeyi değil de çöp çatanlık insanın içinde nasıl bir histir?
Ha, konuşalım. <laughs> Tamam.
Telefonum fotoğraf dolu. Bunları bir şekilde eşleyeyim de bir, bir temizleme olsun falan diye. Siz gösterdiniz, fotoğrafı gördünüz.
Evet.
Ondan sonra hanımefendinin ee, anladığım kadarıyla en azından yalnız olduğunu, hayatında birisi olmadığını öğrendiniz.
Evet.
Ya birisi varsa da onu aşağı almak benim için mesele değil diye de düşünmüş de olabilirsiniz.
Aynen, ben yürürüm dedim yine de.
<laughs> Yürürüm dediniz. Peki sonra ne oldu buluşmada?
Valla bizim ilk randevu da burasıydı. Alt kattaydık beraber.
Ha burada mı ilk şey
Ha gene burada oldu.
Evet, ilk burada görüştük.
yaptınız? Yani şey yaptınız dediğim buluştunuz anlamında söylüyorum. Evet.
Yani Ankaralı amatör pezevenklerin tercih ettiği bir mekanda olduğumuzu da öğrendiniz hep birlikte.
İlk izleniminiz neydi sizin Özgür Bey?
Ya ben hiç olumsuz bir şey düşünmedim en baştan beri. Hep olumlu, evet, evet.
Olumlu ne düşündünüz mesela? Yani ne karakteri nasıldır gibi geldi resme bakınca. Var mıydı bir fikriniz yani?
Vallahi, evet, ılımlı, iyi huylu diye düşündüm ben. Çok fazla sorun çıkartacağını düşünmedim.
Hangi konuda?
<laughs>
Siz sahibinden nokta com'da araba bakarken ki bunun yürürü sağlam, sıkıntı çıkarmaz, tamam. Boya sıkıntısı olan aramasın diyerek böyle.
Yani her konuda kolay anlaşabileceğimizi düşündüm aslında.
Güzel. Siz de ılımlı birisi misinizdir?
Ee, evet, az çok öyle düşünüyorum ama ona da sormak lazım tabii.
Ya evet. Değil mi? Yani bir benzerlik üstünden gitti bu iş.
Evet.
Evet.
Şimdi Özge, e, Özgür Bey'le hanımefendiyi dışarıda bırakarak sormak istiyorum. Dört ay manyaklıkların ortaya çıkması için yeterli bir süre midir?
<laughs> Biraz erken.
Erken.
<laughs>
Tamam, daha tatlı tatlı devam edebilirsiniz.
Altı aydan sonra bekliyoruz.
Altı aydan sonra size patlayacak.
<laughs> İki ay sonra tekrar.
Tamam. E,
Evet, bu dört ay güzel bir flört süresi. Ben bunun böyle bir aşağı yukarı altı ay kadar sürmesini bekliyorum. Orası böyle çiftlerin birbirlerini, kendilerini beğendirmeye çalıştıkları, ondan sonra e, belli bir iletişim ritmini tutturmaya çalıştıkları bir dönem.
peki şimdi e, beyefendinin hanımefendide en çok etkilendiği taraf anladığım kadarıyla sıkıntı çıkarmama ihtimali olmuş. Bir başka e, vurulma dediğimiz şey, birlikte olduğu insanın tipini görür görmez hastası oldum ben bunun tipine diyen var mı izleyicilerimiz arasında?
Ben işte.
Siz hakkınızı kaybettiniz yani.
Evet, siz sıkıntı...
Kızın gönlünü alacaksınız burada, vurur görür görmez bayıldım diye orada hakkını ver, verdik sana, mikrofon da verdik.
Ha, o resimde
Dediğin laf, sıkıntı çıkarmayacağımı düşün. Gerçek bir romantik olduğunuzu hepimize gösterdiniz. Var mı? Hemen şöyle bir bakalım.
Var var var, burada var.
Ha, burada var.
Sevgili Çisil var.
Kimin tipine vuruldunuz?
Ee, evet, size soruyor.
Beyefendi.
Beyefendi, evet. Kimin tipine vuruldunuz?
E, eşimin.
Eşinizin.
<laughs> Başkasını dermişim, kafama yermişim. <laughs>
Ya biraz anlatsanıza.
Dermişim falan. Evet. Ee,
Yani yıllar çok uzun zaman önceydi.
Nerede tanıştınız, nasıl tanıştınız falan, ne kadar zaman önce?
Ee, iki bin üçte tanıştık biz.
on yedi yıl.
Evet.
Benim de matematik bayağı kuvvetli yani.
Ee, vallahi iyiymiş ya. Ben bile o kadar sayamadım.
Bakmadan çözdüm yani.
Vallahi. Ee, gene aynı şu anda oturduğumuz cadde üzerinde bir spor merkezi vardı.
evet.
Tamam, çok girmeyelim oraya. Ondan sonra orada spor...
Ya niye canım spor merkezi ve ayol Allah Allah ne hangi spor?
Çünkü hanımefendi o zaman obezdi. Onu.
<laughs> Yok, e, işte ben düzenli olarak oraya spora gidiyordum. İşte İpek de o zaman oraya gidiyordu.
Evet.
Öyle gördüm ve işte demin dediğiniz gibi aa işte aa süper.
Ya jacuzzi demeyelim onu, işte havuz yani.
Jacuzzi'de koku olmaz ki.
Bu teoriler hep çöp. Neyse.
Demek ki arada osurdu. Zaten baloncuk çıkıyor, hiç kimse fark etmez diyerek İpek Hanım'daki numaralar. Evet.
Ee, ondan sonra dedim ki hani bu iyi bir kız arkadaş olabilir bana falan derken belli zaman sıkıntı çıkarmaz dedim.
Anladığım kadarıyla sıkıntı çıkarmayacağını da düşünün.
İşte ilk şey dedim, hani spor mu yapıyorsunuz? <laughs> Salakça bir soru oldu.
Spor merkezindesiniz o esnada.
Evet.
Gerçekten yaratıcı.
Ondan sonra devam etti işte. Belli bir...
Spor mu yapıyorsunuz? Hayır, rençberim.
Ondan sonra devam etti. Bugünlere geldik işte böyle.
Bugünlere geldik dedin.
Evli misiniz?
Evliyiz.
Evlisiniz.
on yedi yıl manyaklığın ortaya çıkması için yeterli bir süre mi?
Seven bendim evet ama takvime bakarsan tarih değişti.
Fazlasıyla. Biz
Senin bozup gittiğin günlerden beri güzelim psikolojim hızla.